Allah'a emanet ol güzel oğlum benim. Çok geç kaldım. Altay korkmuştur.
Buyurun.
İki ekmek verir misiniz?
Tabii hemen efendim. Buyurun.
Bu askıda ekmek ne demek?
Yoksullara yardım etmek isteyen hayırseverler istedikleri kadar para bırakıyorlar. Yani yoksullara ekmek alıyorlar. Aldıkları ekmeği de askıya asıyorlar. İhtiyaç sahipleri ekmek talep ettikleri zaman da kaç ekmek isterlerse oradan alıyorlar. Biz de kendilerine veriyoruz. Bu uygulama Osmanlı zamanında çok yaygın bir uygulamaymış.
Yani ben şimdi buraya bir ekmek parası bırakırsam...
Herhangi bir yoksula yardım etmiş olursunuz. Allah kabul etsin.
Amin. Allah kabul etsin. <gasps> Ah, çikolata alacaktım. Çok sevinecek.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin bey amca. Askıda ekmeğin hazır, hemen veriyorum.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Allah sebep olanların, yardım edenlerin her türlü müşkülünde yanında olsun inşallah.
Amin. Amin bey amca, amin.
Hayırlı günler.
Sana da.
Çok şükür elhamdülillah. Bugünkü nafakamızı da aldık çok şükür.
Adama araba çarptı.
Ah, ah.
Amca. Amca iyi misin?
Deli misin be adam? Ne işin var yolun ortasında?
Bu
Ay iyi
Ah, iyi misin?
kadar hızlı gidilir mi bu
misin beyefendi?
Kaldırın.
yolda ya?
Ha?
Amca iyi misin?
Amca iyi misin amca?
Hay Allah
Amca.
Hastaneye gidelim mi?
ya.
Amca kendinde misin amca?
Amca.
Amca.
Bak şimdi.
Amca cevap ver.
İyi misin?
Amca iyi misin? Amca bir hastaneye gidelim.
Amca iyi misin?
Amca iyi misin?
Annemi istiyorum.
Cevap da vermiyor.
Amca.
İyi misin? Bir şey desene.
Şokta sanırım.
Anne yardım et.
İyi misin? Bir gidelim mi
Amca.
Anneciğim.
Sus lan.
hastaneye ha?
Hastaneye gidelim mi?
Kapa çeneni.
Amca.
Hastaneye gidelim amca.
Gidelim bir hastaneye.
Amca.
Amca. İyi misin amca?
Üstü başı da mahvolmuş.
Amca.
Amca.
Amca kendinde misin amca?
Hastaneye gidelim mi?
Amca.
Hadi götürelim hastaneye.
Amca iyi misin?
İnat etme.
Amca iyi misin?
otuz dört T B altı altı dokuz.
Amca. Tamam, hastaneye götürelim. Amca.
Of, çok geç oldu. Altay! Oğlum! Altay oğlum bak çikolata aldım sana. Ben pencereyi kapatmıştım. A- A- Altay? A- Altay! Hay Allah! Altay oğlum neredesin? Altay! Altay! Altay oğlum! Neredesin? Altay! Altay! Altay!
Nereye gider bu? Altay! Altay! Oğlum! Neredesin? Oh! Altay! Oh! Altay neredesin? Altay! Altay! Oğlum! Neredesin oğlum? Altay! Oğlum nerede? Oğlum nerede benim? Allah'ım! Altay! Oğlum! Allah'ım nerede bu çocuk? Altay! Nerede bu çocuk? Nereye gider? Allah'ım yardım et! Altay! Oğlum! Oğlum neredesin? Altay! Altay! Gel buraya. Altı yaşında bir çocuk gördünüz mü buralarda? Altı yaşında evden çıkmış.
Yok, görmedim.
Altı yaşında bir çocuk gördünüz mü buralarda? Evden çıkmış.
Hayır, görmedim. Ne oldu?
Ne yapacağım? Gördünüz mü? Oğlum evden çıkmış.
Görmedim evladım ben.
Altı yaşında. Ne yapacağım ben?
Sen en iyisi polise git.
Polis! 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 Oğlum!
Yani altı yaşındaki çocuğu evde yalnız mı bıraktınız?
Mecburdum. Çalışmak zorundayım. Kimsem yok. Oğlum bırakacak yerim de yok.
Peki giderken pencereyi kapattığınızdan emin misiniz?
Yok. Evet, evet eminim, eminim.
Demek ki Altay pencereyi açmış ve dışarı çıkmış.
Hayır, Altay öyle şey yapmaz. Ya açamaz pencereyi.
Belki bir şey merak etmiştir kızım. Pencereyi açıp dışarı çıkmıştır.
Hayır, yapmaz. Yapmaz öyle şey. O benim sözümden çıkmaz. O benim sözümden çıkmaz.
Yapmış işte kızım.
Yapmaz.
Peki bir düşmanınız, husumetli olduğunuz birisi var mı?
Yok, yok, yok. Düşmanımız yok.
Bu durum karşısında akla gelen en mantıklı şey Altay'ın evden kendi çıktığıdır. Ben şimdi bütün birimlere bilgi geçeceğim.
Allah.
Bu da size bir ders olsun. Bir daha o yaşta bir çocuğu evde yalnız bırakmayın.
Bırakmam. Bırakmam. Asla. Asla bir daha bırakmam.
Caner, çocukla ilgili bütün bilgileri al. Sonra da ekiplere bildir.
Emredersiniz amirim. Buyurun. Benimle gelin.
Üzerinde yeni aldığım fermuarlı hırka vardı. İşte, saçları biraz uzun. Ama benim oğlum benden izin almadan dışarı çıkmaz memur bey.
Çocuklar bazen onlardan beklemediğimiz şeyler yapabiliyor.
Hayır, hayır, Altay yapmaz. Ben onu babasız büyüttüm. O benim her sözümü dinler. Asla çıkmaz. Çıkmaz oğlum.
Şimdi ben bu bilgileri arkadaşlara ileteceğim. Başka ilave edeceğiniz bir şey var mı?
Lütfen, ne olur yalvarıyorum oğlumu bulun. Bulun oğlumu, lütfen.
Lütfen. Altay. Oğlum neredesin? Neredesin sen? Neredesin oğlum? Allah'ım. Nerede bu çocuk? Nereye gider? Annem. Bu ekmek kurumuş oğlum. Ben sana taze ekmek getirdim. Çikolata da aldım sana oğlum. Ama sen yoksun. Neredesin Altay? Neredesin oğlum? Neredesin? Neredesin oğlum? Oğlum. Melis.
Esra arkadaşım ne oldu? Esra.
Altay yok Melis.
Ne demek yok?
Yok işte. Her yere baktım bulamadım. Melis.
Sen bugün işe mi gittin?
Evet gittim. Eve döndüğümde Altay evde yoktu. Ya nereye gider el kadar çocuk? Nereye gider? Nereye gider?
Bugün de karnım doydu çok şükür. Sebep olanlardan Allah razı olsun. Oh! Oh! Oh!
Anne, anne, anneciğim.
Sus lan!
O adamları gözüm hiç tutmadı. Abartıyor muyum acaba?
Neyse. Hay Allah. Hayırdır inşallah.
İnanılır gibi değil. Tek başına nereye gider Esra?
Kendisi gitmiş olamaz, olamaz.
Yani sana göre kaçırıldı mı?
Bilmiyorum. Aklıma başka bir ihtimal gelmiyor.
İyi de kim neden kaçırsın Altay'ı? Sen zengin biri değilsin ki fidye için kaçırsınlar.
Bilmiyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Ama Altay kendi gitmez Melis.
Anne! Anne!
Hay Allah. Çocuk rüyama bile girdi. Çok düşününce tabii. Ya da çocuğun başı belada. En iyisi polise gitmek. Sabah olsun. Ben görevimi yapayım da gerisini polis bilir. Allah kimsenin çocuklarına zarar verdirmesin.
Oğlum. Belki polis ulaşmıştır oğluma. Allah'ım ne olur oğlum bulunsun. Ne olur Allah'ım. Oğluma kavuştur beni. Bir sadaka bin bela kovarmış. İnşallah Allah'ım inşallah. Ne olur.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Bir askıda ekmek alabilir miyim?
Tabii efendim, hemen. Hemen. Buyurun efendim.
Oğlum bulunsun, onlarca ekmek asacağım askıya.
Allah kabul etsin efendim.
Amin.
İşte böyle komiser evladım.
Ne yani amca, çocuk arabada ağlıyor diye biz o insanları yakalayalım mı?
Ama komiserim, anne anne diye ağlıyordu.
Çocuklar genelde öyle ağlarlar. Sen hiç baba diye ağlayan bir çocuk gördün mü? Bırak çocuğu, biz büyükler bile canımız yansa anam deriz.
Doğru söylüyorsun amirim. Ama sanki durum başkaydı.
Sana öyle gelmiştir Hasan amca. Biz öyle ufak tefek şeylere takılırsak, ooo işimiz iş.
Peki ya rüyam?
Sadece bir rüya işte. Gündüz yaşadığın bir olayın etkisiyle görmüşsün.
Ha, buyurun.
Ben akşam gelmiştim. Hani oğlum?
Evet evet hatırladım.
Oğlumdan bir haber var mı?
Ne yazık ki henüz yok.
Nasıl yok? Oğlum daha altı yaşında. O çok küçük. Nasıl bulamazsınız oğlumu? Nasıl bulamazsınız? O küçük daha nasıl bulamazsınız?
Lütfen sakin olun, oturun.
Oturmak mı? Ben oğlum kayıp diyorum, siz oturmaktan bahsediyorsunuz. Ya siz evlat acısı nedir bilir misiniz ha?
Evet, çok iyi bilirim.
İnsanın burası yanıyor memur bey, burası.
Benim beş yıldır içim yanıyor. Hem de her gün artan bir yangınla.
Nasıl yani?
Neyse. Bir evinize bakalım. Altay'ın kaybolduğu odaya. Olur mu?
Oğlum, neredesin? Oğlum.
Buyurun gidelim.
Buyur bey amca.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin bey amca.
Askıda ekmek alacaktım. Sadece bir tane mi var?
Az önce bir bayan bıraktı. Senin nasıl bilmiş bey amca? Hem daha çok erken. Sen daha mı fazla alacaktın?
Yo yo. Bana bir tane yeter de başkası da gelir diye düşündüm.
Sen nasibini al bey amca. Herkes nasibini yer. Buyur.
Allah razı olsun.
Amin.
Hayırlı günler.
Altay, Altay, Altay. Allah!
Geldiğinizde bu pencere açık mıydı?
Evet.
Çocuk kilidi bu. Altı yaşında bir çocuk bunu açamaz.
Ben oğlumun kendisinin gittiğine inanmıyorum. O gitmez.
Evin anahtarı sizden başka birinde var mı?
Melis de var.
Melis kim?
Bu şehirdeki en yakın arkadaşım. Oğlum. Neredesin?
Bunun benzeri Kaan'da da vardı.
Kaan kim?
Oğlum.
Oğlunuz mu var?
Vardı. Beş yıl önce kaybettim oğlumu. Beş yıl önce evinizde çıkan yangında annesiyle beraber can verdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.